Nasılsın Bilal? Wow, scooter mı kullanıyorsun? Ama başına kaskını takmamışsın. Bu şekilde hiç güvenli değil. Hemen kaskını takmalısın. Kaskını bulamadın mı? En son nerede bıraktığını hatırlıyor musun? Hadi o zaman oraya bakalım. Aa, işte orada. Tebrikler Bilal. Abdest alırken unuttun sanırım. Aferin sana, Allah kabul etsin. Peki bugün ne oynuyoruz? Hmm, birlikte düşünelim mi? O zaman şöyle bir oyun oynayabiliriz. Bir dakika, bu sesi sen de duydun mu? Birisinin yardıma ihtiyacı var sanırım. Hemen yardım etmeliyiz. Sanırım şu tarafta. Aa, bu Hilal. Merhaba Hilal. Ağaçta ne işin var? Yavru kuşu yuvasına mı koymaya çalışıyordun? Ama bir talihsiz kaza geçirmişsin. Bilal hemen sana yardım getirecek. Wow, Bilal, süper kahraman gibi Hilal'i kurtardın. Seni tebrik ediyoruz. O zaman sizlere bir bilmece soruyorum. Hazır mısınız? Zaman zaman yerde, zaman zaman gökte. Yuvası hep yükseklerde. Bilin bakalım bu ne? Çok mu zordu? Aslında çok kolaydı ama süre yetmedi. Yoksa bilirdiniz. Zaman zaman yerde, zaman zaman gökte. Yuvası hep yükseklerde. Bu bir kuş. Bu güzel bilmeceyi arkadaşlarınıza da sorun, tamam mı? Hadi şimdi dua edelim ve tüm canlılara iyilik yapmayı unutmayalım. Allah'ım tüm hayvanları, tüm arkadaşlarımızı ve ailemizi kazalardan koru. Amin.